İnsanlar özgür doğar ama her yerde zincire vurulmuştur der Jean-Jacques Rousseau. Ve burada zincirlerden kastı insanlığın gelişimiyle yücelen bilim ve sanattır. Rousseau'ya göre insan medeniyetinin gelişimi maalesef insan ahlakını ve mutlu olmasını çok büyük ölçüde engellemiştir. İlk bakışta duyduğunuz bu yargı sizlere saçma gelebilir. Fakat Rousseau bu düşüncesini gayet mantıklı argümanlarla açıklamayı başarmıştır. Bu videoda sizlere Rousseau'nun bu yargısının gerekçelerini açıklayacağım ve ardından takdiri size bırakacağım. Ama önce intromuz gelsin. Videoya geçmeden önce hatırlatmak istediğim minik bir durum var. Maalesef izleyicilerimizin çoğu bu kanala abone değil. Bu durumu toparlamak adına ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Şimdi konuya geçelim. Jean-Jacques Rousseau. Kendisi aydınlanma çağının önemli filozoflarından biri. Düşünceleriyle felsefe dünyasına büyük katkılar sağladı. Ama özellikle Bilimler ve Sanatlar Üzerine Söylev adlı eserinde söyledikleriyle büyük tartışmalara neden oldu. Çünkü kendisi aydınlanma çağında direkt olarak aydınlanmayı kınadı. Ona göre bilim ve sanat insanları daha mutsuz ve daha ahlaksız yapan kavramlardı. Bunun en temel sebebi gelişen medeniyetin insanın doğal durumdan uzaklaştırmasıydı. Doğal durum, insanların toplumdan ve uygarlıktan önceki ilkel hallerini ifade eden bir kavram. Bu durum, insanların medeniyetin etkilerinden uzak olduğu, saf ve özgür bir yaşam sürdükleri, doğa yasalarına göre yaşadıkları bir dönemi ifade ediyor. İnsan doğal durumunda mutlu ve barışçıldır. Çünkü insanın mayası genel anlamda iyiye yöneliktir. Bu yüzden tüm metalardan izole olmuş birey hem mutlu hem de ahlaklı olacaktır. Rousseau bu durumu daha iyi açıklamak adına yapay ihtiyaçlardan bahseder. Ona göre doğal durumda olan insan yapay ihtiyaçların peşinde koşmayan insandır. Burada bahsedilen yapay ihtiyaçlar aslında günümüz dünyasında ona sahip olmadan ihtiyacımız olduğunu anlamadığımız materyallerdir. 1970'li yıllarda yaşayan birinin dokunmatik bir telefona ihtiyacı yoktu. Bu ihtiyaç teknolojinin gelişmesiyle sonradan kendine yer buldu. Veya ilk çağlarda yaşayan kimse ben kahve içmeden uyanamıyorum demiyordu. Ve bu ihtiyaçlar nedeniyle insanlar daha bağımlı ve daha da mutsuz hale geldi. Bu yapay ihtiyaçlar yüzünden kullandığımız materyaller veya sahip olduğumuz ürünler bir süre sonra gösteriş kültürünün de oluşmasına neden oldu. Rousseau, bilimin ve sanatın gelişimiyle insanların gösterişe ve yüzeysel değerlere yöneldiğini düşündü. Bunun sonucunda ise gerçek erdemlerin yerini sahte erdemler aldı. Bireyler gösterişe olan merakı yüzünden olduklarından daha da kibirli bir hale geldi. Normalde işimizi rahatça görebilecek bir materyal, sırf marka takıntılarımız ve toplum içinde göreceğimiz ilgi nedeniyle yetersiz görülebilmekte. Hatta maalesef artık eşyanın işlevinden ziyade markası önemseniyor ve kalitesiz de olsa çakma ürünler tercih edilebiliyor. Gösteriş kültürünün yanı sıra bütün bunlar sebebiyle insan toplumunda da eşitsizlikler meydana geliyor. Medeniyetin gelişimiyle birlikte oluşan ürünlerin Ve sanat eserlerinin aralarındaki statü farklılıkları kısa süre içerisinde toplumun kendisine de işliyor. Zaten az önce bahsettiğim çakma marka giyen kişiler bu sidik yarışında kendini daha üst statüde görmek için bunu yapıyor. Bu statü durumu sanatta bile bu şekilde işliyor. Entel kesim diye adlandıracağımız kitlenin dinledikleriyle köyde koyunları otlayan amcamın dinledikleri tabii ki de aynı olmayacaktır. Böylelikle insanlar arasında farklılaşma başlıyor ve bu durum sosyal açıdan gerginliklere sebep olurken bazen de kişilerin kendini yetersiz hissetmesine sebep olabiliyor. Ki zaten Rousseau sanatın doğal güzellikleri taklit eden bir aldatma olduğunu dile getiriyor. Ona göre sanat insanları gerçeklikten koparan ve yapay güzelliklere maruz bırakan bir kavram. Genel olarak Rousseau medeniyetin gelişimini, insanların ahlakını elinden aldığını ve mutlu olmasını zorlaştırdığını bu tarz gerekçelerle belirtiyor. Konuyu daha da detaylı incelemek isterseniz Bilimler ve Sanatlar Üzerine Söylev adlı kitabı okumanızı tavsiye ederim. Zaten çok kısa bir kitap, tek oturuşta rahatça bitirebilirsiniz. Bu arada ben bu konuda Jean-Jacques Rousseau ile aynı fikirde değilim. Tabii ki haklı olduğu noktalar olsa da bilimin ve sanatın zarardan çok insanlığa çok büyük katkılarda bulunduğunu düşünüyorum. Ve sizin de düşüncelerinizi oldukça merak ediyorum. Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın dostlarım. Kanala abone olmak isterseniz olursunuz zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.